Değerli arkadaşlar merhabalar. A Y T için T Y T isimli derslerimize başlıyoruz. Hepinize hoş geldiniz. Bu ilk dersimizde neden bu ismi kullandık? A Y T için T Y T ne demek? Bunun üzerinde durmak istiyorum. Zaten hemen derslerimizin başlıklarına bakan öğrencilerimiz zannediyorum ne demek istediğimi anlamışlardır. Bunlar T Y T konuları ama A Y T için olmazsa olmaz konular. Örneğin bir öğrencinin özdeşlikler bilgisi iyiyse A Y T'de de çok rahat edecek. Bir öğrencinin fonksiyon bilgisi, üzülerek söylüyorum, zayıfsa o öğrencimiz A Y T'de çok zorlanacak. O yüzden bu serimizi ben çok önemsiyorum. İleride A Y T derslerimiz başlayacak. Fakat o derslerimize hazırlık olması için A Y T için T Y T dersleri başlattık. İsterseniz problemler öncesindeki T Y T konularına bir bakalım. Temel kavramlarla başlayan, sayı basamaklarıyla devam eden ve oran orantıda son bulan konular. Arkadaşlar bu konulardan T Y T'de çıkan soruları yapabilmeniz için bu konuları hangi seviyede bilmelisiniz? Gelin isterseniz bununla başlayalım. Hep beraber iki bin on dokuz T Y T sınavında birinci dereceden eşitsizlikler konusundan çıkmış soruyu beraber bir okuyalım. Aşağıdaki şekilde birbiriyle dik kesişen ve her bir kenarı doğrusal olan bir ana cadde ile bir ara sokak arasında kalan bahçede bulunan elma, armut ve ceviz ağaçlarının konumlarını belirten üç nokta gösterilmiştir. Bu bahçedeki ağaçlardan ana caddeye en yakın olanı elma, en uzak olanı ise armut ağacıdır. Buna göre ara sokağa en yakın olan ağaçtan en uzak olan ağaca doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi? Şaka mı yapıyorsunuz hocam dediğinizi duyar gibiyim. Ne yani, bu soru çıkmış mı? Çıkmış, bakın iki bin on dokuz T Y T sınavında. Herhalde yön kavramı olan her öğrencinin bu soruyu yapabileceğini düşünüyorum. Ben yine çözümünü yapayım. Ne demişti? Ana caddeye en yakın olanı elma. E, ana caddeye o zaman bakalım. En yakın olan elmaysa şuraya elma yazalım. En uzak olanı da armut ağacıymış. O zaman şuraya da armut yazalım. E bir de ceviz ağacımız vardı. O zaman ceviz de şurada. Şimdi de neyi soruyor? Ara sokağa en yakın olandan. Ara sokağa en yakın armut, sonra elma, sonra da ceviz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Şimdi soruyorum size. Acaba bu soruyu yapabilmek için birinci dereceden eşitsizlikler konusundan kaç kaynak bitirmelisiniz veya bu konuyu ne kadar bilmelisiniz? Soru ne kadar komik oldu değil mi? Yani hiç hocam hiçbir şey bilmemize gerek yok. Peki bize bu birinci dereceden eşitsizlikler konusu ne zaman lazım olacak? İşte tam o noktadayız. Arkadaşlar bir insanın eşitsizlikler konusunu bilmesi A Y T için gerek. Bakın T Y T'de böyle soru çıkarken birazdan göreceksiniz, eşitsizlik çözme bilginiz zayıfsa A Y T'de birçok soruda zorluk çekersiniz. O yüzden biz bu derslerimize A Y T için T Y T ismi verdik ve şimdi de A Y T'den bazı örnekler yapmak istiyorum. Bakalım A Y T sorularının içinden hangi konular çıkacak, hep beraber görelim.
Arkadaşlar örneklerimizi çözerken şöyle bir yol izleyeceğiz. Çözümü yapacağım ama çözümü anlatmayacağım. Çünkü burada asıl amacım bu soruları öğretmek değil, A Y T için T Y T'nin önemini anlatmak. Dolayısıyla hocam ben bu sorunun çözümünü anlamadım diye düşünmeyin. Bu konuları önceden bilen öğrencilerimiz zaten çözümü anlayacaktır. Ama hiç bu konulardan haberi olmayan öğrenciler sadece çözümü izlesinler. F fonksiyonu eksi beş ile üç aralığından reel sayılara olmak üzere demiş. Fonksiyonun görüntü kümesini bulunuz. İlk önce fonksiyonu hemen zihnimizde canlandıralım. F fonksiyonu bir sayı makinesine benzetirsek içine aldığı x'leri y olarak geri veriyormuş. Birinciler x'lerin kümesiydi. Dolayısıyla x'lerimiz de eksi beş ile üç aralığındaki sayılarmış. O zaman f makinesi bu eşitsizliği içine alacak. Önce karesini hesaplayacak, sonra da dört çıkartacak. İsterseniz hemen yapalım. Eşitsizliğimiz burada. Bu aralığın şimdi karesini alalım. Bir aralığın karesi nasıl alınır? Sınırlar zıt işaretli ise x kare büyük eşit sıfırdır. Sonrasında da büyük tarafa hangi sınırın karesi daha büyükse onu alacağız. Eksi beşin karesi daha büyük olduğu için büyük tarafa da yirmi beş yazdım. Karesini aldım. Şimdi dört çıkartacağım. Hemen sıfırdan dört çıkarttım. X kare eksi dört. yirmi beşten de dört çıkarttım. yirmi bir. Görüntü kümesini soruyordu. O zaman görüntü kümesi eşittir. Eksi dört ile yirmi bir kapalı aralığıymış. Bu sorunun aslında bir de parabol çözümü var. Ama ben önce fonksiyon çözümünü yapmak istedim. Peki ne çıktı şimdi sorunun içinden? Bakın fonksiyon görünümlü ama içinden basit eşitsizlikler dediğimiz birinci dereceden eşitsizlikler çıktı ve bir aralığın karesini alma bilgisi çıktı. İşte tam bu noktada bir aralığın karesi nasıl alınır? Bunu bilmek çok önemli. İsterseniz bu soruyu öğrenci nasıl çözüyor anlatayım. Bir aralığın karesini nasıl alıyor? Hemen gördüğü gibi karelerini alıyor sayıların. Sonra bir aksilik olduğunu fark ediyor. yirmi beşi büyük tarafa alıyor hemen. Sonra da her iki taraftan dört çıkartıyor. Vallahi güzel gidiyor şu anda. Cevabı da söyleyelim. beş ile yirmi bir aralığın. Halbuki bakalım hemen cevabımıza. Bak cevap yanlış çıktı. E nerede hata yaptık? Çünkü biz bir eşitsizliğin karesi nasıl alınır onu bilmeliydik. Peki hocam bu bilgi nerede işleniyor? Birinci dereceden eşitsizlikler konusunda. Ama bu konudan T Y T'de yüzeysel soru çıktığı için bu önemli bilgileri maalesef birçok öğrencimiz atlıyor. O yüzden arkadaşlar A Y T için T Y T dersleri hazırladık. Yani biz bu konuların özellikle de A Y T için gerekli olan kısımlarını size detaylı anlatacağız. Hemen ikinci örneğimize geçelim. iki bin on dokuz A Y T'de çıkmış bir sorunun benzeri karmaşık sayı sorusu. Hemen ilk paranteze bakıyorum. İkilerin ortak olduğunu görüyorum.
İki parantezine aldım iki artı i çarpı. İkinci parantezde üçlerin ortak olduğunu gördüm. Hemen üç parantezine aldım iki eksi i. Aşağıyı şimdilik aynen yazıyorum. Sonra iki ile üçü hemen çarpıyorum. altı, onu başa yazıyorum. Ve bakıyorum ki iki artı i ile iki eksi i var. İşte iki kare farkının açık halini görüyorum. Hemen kapatmak için birincinin karesi eksi ikincinin karesi yapıyorum. Alt tarafta da aynısı var. Bakın bir artılı bir eksili aynı sayılar. O zaman birincinin karesi eksi ikincinin karesi. İ karenin de eksi bir olduğunu biliyorum. İ kare eksi bir ise o zaman eksi i kare artı bir yapacak. O zaman yukarısı dört artı bir yani üstteki parantez beş. Alttaki parantezde bir artı birden iki yapacak. otuzu da ikiye böldük mü cevabımız on beş. Bakın bu bir karmaşık sayı sorusu. Fakat işlemlerini yaparken neye ihtiyacımız oldu? Ortak çarpan parantezine alma ve iki kare farkını kullandık. İşte arkadaşlar bu konulardan T Y T'de soru çıkmıyor neredeyse. Ama A Y T'nin neredeyse her sorusunun içinde var özdeşlikler. Bu yüzden A Y T için T Y T derslerimize özdeşliklerle başlayacağız. Hatta öneminden dolayı özdeşlikleri iki derste anlatacağız. Yavaş yavaş neden A Y T için T Y T dediğimizi anladığınızı düşünüyorum. Fakat devam edelim. Birkaç örnek daha yapacağım. Üçüncü örneğimiz iki bin on altı L Y S benzeri bir örnek. Bir logaritma ifadesi vermiş. Bu ifadenin eşiti nedir demiş. Bakalım içinden hangi konu çıkacak. İlk önce şu köklü ifadeyi sağ tarafa alalım. Şimdi iç içe köklerde aralarda sayı olmadığı zaman köklerin derecelerinin çarpıldığını hatırlayalım. sekize hemen yanındaki kökün içine atacağım. sekiz karekökün içine karesi alınarak gelecektir. Dolayısıyla sekiz içeriye altmış dört olarak girdi. Şimdi de altmış dört ile ikiyi çarpalım. yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz kök iki yazalım. Şimdi de yüz yirmi sekizi içeriye atmam lazım. Fakat yüz yirmi sekiz büyük bir sayı. Dolayısıyla iki üzeri yedi olarak yazarsam daha güzel olacaktır. iki üzeri yediyi içeriye atmak daha kolay. Karekökün içine girerken iki üzeri yedi, iki üzeri on dört olarak gelecek. Üstün üstü çarpılır. Şöyle yazalım. Dışarıda üç tane karekök, içeride de iki üzeri on beş. Ne yapıyorsunuz hocam? Ben hiçbir şey anlamıyorum diyenlere sesleniyorum. Arkadaşlar konuyu bilmeyenler anlamaya çalışmasın. Sadece birazdan yapacağım anonslara dikkat kesilin. Bakın şurada dereceler artık çarpılabilir hale geldi. Gizli ikileri çarpalım. iki çarpı iki çarpı iki sekiz. İçeriye de iki üzeri on beş yazalım. iki üzeri bu da on beş bölü sekiz yapar. Şimdi gidelim logaritmanın içine yazalım bunu. Logaritma iki tabanında iki üzeri on beş bölü sekiz. Logaritmanın özelliğinden dolayı içinin üstünü ön tarafa katsayı olarak aldım. Logaritma iki tabanında iki. Logaritma iki tabanında ikinin de bir olduğunu biliyorum. Demek ki cevabımız on beş bölü sekizmiş. Arkadaşlar sözde bir logaritma sorusu çözdük. Acaba bu sorunun yüzde kaçı logaritma, yüzde kaçı köklü ifade sorusu? Bence yüzde doksanı köklü ifade sorusu bu.
Yani sizin bu sağ taraftaki işlemleri devam ettirebilmeniz için bu seviyede köklü ifade bilmeniz lazım. Peki birçok öğrencimiz bu soruyu yapamayınca hocam ben logaritmada hiçbir şey anlamıyorum tepkisi veriyor. Halbuki içinden köklü ifade çıkıyor. Değerli arkadaşlar, bu yüzden A Y T için T Y T derslerimizi çok sıkı takip etmelisiniz. Müjde, biz size bu işlemlerin hepsini A Y T için T Y T derslerimizde anlatacağız. Dolayısıyla sizin bu dersleri çok sıkı takip etmeniz lazım. Geldik dördüncü örneğimize. iki bin yirmi A Y T'de çıkmış bir sorunun benzeri. Önce bir sorumuzu çözelim. Fakat çözümü biraz hızlı yazacağım. Siz sadece izleyin şimdi. Çözümümüzü yaptık. Bakın bir trigonometri sorusu çözdüm. Fakat trigonometri sorusuna ne damga vurdu? iki cos x parantezine alabilmek damga vurdu. Peki biz ortak çarpan parantezine almayı nerede işliyoruz? Özdeşlikler konusunda işliyoruz. İşte bu soruyu kimler yapamıyor? Zaten trigonometriye bir ön yargısı olanlar var. Onlar yapamıyorlar. Biraz daha ılımlı öğrencilerimiz, onlar da bu ortak çarpan parantezine almada sıkıntı yaşıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar A Y T için T Y T derslerimizde özellikle özdeşlikler konusu çok çok önemli. Geldik beşinci örneğimize. Okuyalım önce. Fonksiyonun x eksenini kestiği noktaları bulunuz diyor. A Y T'de fonksiyonlarda öğreteceğiz. Bir fonksiyonun x eksenini kestiği noktalar y'ye sıfır verilerek bulunur. Sınıfta soruyorum öğrenciye. Arkadaşlar diyorum burada hemen y'ye sıfır verelim. Hocam orada y yok ki diyorlar. İşte fonksiyonlardan bu kadar habersiz olunca bizim A Y T'de başarılı olma şansımız maalesef çok azalıyor. Nerede hocam y? Ben hala göremiyorum diyenler. Arkadaşlar bir öğrenci fonksiyonlardan hiçbir şey bilmese fx eşittir y olduğunu bilecek, bilmeli. İsterseniz yapalım hemen. Y eşittir x kare artı iki x eksi üç. Az önce duyduk. Fonksiyonun x ekseni kestiği noktalar y'ye sıfır verilerek bulunur. Hemen şimdi bunu çarpanlarına ayıralım. X'e x, bunu da artı üçe eksi bir diye ayırdık mı? Demek ki x artı üç çarpı x eksi bir olarak yazabiliyormuşum. Hemen parantezleri ayrı ayrı sıfıra eşitledim. x bir eşittir eksi üç, x iki eşittir bir. Peki cevap ne hocam? Henüz daha bitmedi. Noktaları bulunuz diyor. Dolayısıyla benim noktayı yazabilmem için eksi üç ile y'si sıfır olduğu için hemen y'ye sıfır yazdım ve bire sıfır noktalarıymış. Bakın ne çıktı sorunun içinden? Yine bir özdeşlik bilgisi çıktı ve x ekseni üzerindeki noktaların y'lerinin sıfır olduğu bilgisi çıktı. Nerede öğreniyoruz bunları? Yine özdeşlikler dersimizde ve analitik düzlem dersimizde. Dolayısıyla her geçen örnekte A Y T için T Y T ne demek zannediyorum daha iyi anlıyoruz.
Arkadaşlar birçok öğrencimizin en çok sorduğu soru, hocam türev integral çok mu zor? Türev integral yapılabilir mi? Birazdan iki bin on altı yılında çıkmış bir integral sorusunun benzerini çözeceğim size. Fakat çözümü anlatmayacağım. Yine hızlıca yapacağım. Daha sonra bir bakalım bu çözümü yapabilmek için bir öğrencinin neler bilmesi gerekir? Sadece integral bilmesi yeterli mi? Sizin vicdanlarınıza bırakacağım. Ama önce bir çözümümüzü yapalım. Çözümümüzü bitirdik. Çözüme bir bakın şöyle. Şiir gibi dediğinizi duyar gibiyim. Fakat integralden önce acaba T Y T'den hangi bilgileri iyi bilmemiz lazım? Gelin onu konuşalım. İlk yapacağımız hareket iki parantezine almak oldu üst tarafı. İlk önce onu yaptım. Sonra x eksi biri iki kare farkı şeklinde ayırdım. Kök x'in karesi eksi birin karesi diye düşündüm ve bunu iki kare farkıyla ayırdım. Arkadaşlar sorunun integralle ilgili neredeyse tek bir yeri var. O da bakın şuradan alt satıra geçerken. Bunun dışındaki bütün işlemler, yani şu alt taraftaki işlemlerin hepsi işlem yeteneği. Birçok öğrencimize ben söylüyorum, integral zor değil. İntegrale kadarki olan konular zor. Yani siz integrale kadarki konuları güzel hallederseniz inanın integral bir şekilde yoluna giriyor. Bu yüzden arkadaşlar A Y T için T Y T derslerimizi kaçırmayın. A Y T'de başarılı olmak isteyen arkadaşlarımıza sesleniyorum. T Y T'nin bu konularını çok çok iyi bilmeliyiz. Yani temel kavramlardan başlayıp oran orantıda son bulan bu problemler öncesi konulardan A Y T'yi ilgilendiren kısımlarını ben size yaklaşık on üç derste anlatacağım. Lütfen bu dersleri güzel takip edin. A Y T'de rahat edin. Arkadaşlar bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi davranın.